Arkadaşlar selamlar. Bugün Microtech'in en sevdiğim modelinin replika kutu açılışını yapacağız. Nedir bu model diye soracak olursanız hemen gösterelim. Güzel bir kutunun içerisinde şöyle sünger bir yastıklama yapmışlar. Geliyor. Kutumuzu hemen şöyle kenara koyalım. Bir sürü telaffuz şekli var. Ama Türkçe okumak gerekirse Stitch diye yazmışlar burada. Göstereyim. Kabze çok güzel. G on bir kabze var muhtemelen üzerinde. Ya da G ona benzetme yapmışlar ve çok güzel. Diğer incelediğimiz Microtech'in replika çakısında Amphion'da daha güzel bir kemer klipsi vardı. Bundakini bir tık beğenmedim ama üzerinde yine Microtech'in lazer baskısı, ismi ve üretim tarihi yazıyor arkadaşlar. Buradan da göreceğiniz üzere. Yine diğer modelde olduğu gibi, Amphion'da olduğu gibi güzel bir kilit mekanizması var. Ben çok seviyorum. Ben özellikle özellikle Stitch'te şu olayı çok seviyorum. Namlu ucu mızrağa benziyor. Yani şöyle bakabilirsiniz. Namlu ucu gerçekten mızrağa benziyor ve çok hoşuma gidiyor. Yine namlu üzerinde M üç yüz doksan e, çelik ile ilgili bir lazer baskı. Aynı zamanda Microtech'in logosu var. Güzel. Şöyle yani biraz hor davranıyorum. Aynı zamanda açarken mekanizmayı da bırakmak gerekiyor. Açık kalsın diye şöyle. Bu Amphion'a göre biraz daha küçük bir model. Ama namludaki özellikle o mızrak yapısı çok hoşuma gidiyor. O yüzden bunu da koleksiyona eklemiş olduk arkadaşlar. Hemen bir keskinlik testi yapalım. Uf. Şu ana kadar incelediğim replika çakıların içerisinde gerçekten ağzı çok keskin olan modellerden bir tanesi. Çok iyiymiş bu arada. Bayağı doğruyor arkadaşlar. Evet, yani çakı ile ilgili fazla bir şey konuşmaya gerek yok. Sonuçta replika bir çakı. Özellikle arkasındaki, yani çakının sırtındaki şu tırtıklı çelik ya da alüminyum yapı gerçekten güzel. E, bıçağın arkasına ya da böyle içine yanlarına baktığınızda kötü bir görüntü yok. Gayet güzel bir replika çakı yapmışlar arkadaşlar. Şöyle de göstereyim size. Mekanizmayı da yine Kilit mekanizması gerçekten çok güzel çalışıyor. Çakıyı da şöyle detaylı göstereyim. Gerçekten çok kullanışlı bir çakı olabilir. Tabii biz kullanmıyoruz bunları. Ben koleksiyona dahil ediyorum. Sadece şuradaki kilit mekanizmasıyla değil, normal elle de açıp kapatabiliyorsunuz. Standart zaten. Microtech'lerin orijinalinde de var. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız arkadaşlar lütfen kanala abone olup videoları izleyip yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.